Merhaba arkadaşlar, hepinizle birlikte Minecraft çekeceğiz. Minecraft'ın giremiz başladı.
Merhaba arkadaşlar, şimdi Minecraft'a girdik. Çekiniyoruz.
Sana, sana ne ya? İki böl. Annem bu annem nerede? Evet, video çekiyorum ben.
Yazmaklar nerede? Kim?
Yanımda Arda diye çocuk var.
Yanımızda Arda diye bir çocuk var. Hüseyin'in kardeşi oluyor.
Bu çocuğun, konuşan çocuğun abisi gıcık salak bir şey.
Evet, aynen öyle. Bir de kabaktır.
Sus bir.
Boyna pişti yaparım ona.
Ya videolarım bozma.
Ya bilgisayarlarımı bozma diyor.
Abim sus.
<laughs> Yanımızdaki arkadaş. Şimdi anne, annemiz geldi yanımıza.
Hı, sus bir.
Onunla çekelim. Anne konuşma.
Tam sus.
Konuşma.
Ne orada konuş?
Şuraya konuş. Şuraya konuşma. Bizi gel.
Gelme ya. Arkadaşlar salakayla konuşuyor, sinir ediyor. Bir tane ağaç keselim. Bak. Buğdaylardan ev olur. Ay. Ek, ekmek olur. Keselim. Arkadaşlar videonun en sonunda kanalımı göstereceğim. Arda öğrenecek. Göstereyim.
En sonunda göster.
Bak. Şimdi bakın bir sürü ekmek yapacağım. Evimi bir gireyim. Köyle evini çaldım zaten. Ekmek yapalım. Altı tane. Ha, on dokuz tane ekmeğimiz var. Gidelim. Ana sevişiyorlar. Ana. Sevişiyorlar ha. Evet. Bak çocuk çıktı. Çocuk çıktı çocuk.
Neyle yap? Neyle çiftleşiyorlar?
Bak ortalık ortalıkta taş olursa çiftleşiyorlar demektir. Arda. Arda. Küçük öyle. Arkadaşlar ben noktalı çekiyordum, artık noktalıyı bıraktım. Sıkıcı bir şey. Böyle bir şey yapalım. Şöyle kazanın. Zaten buğdaylar hemen büyüyor.
Oğuzhan'la çektiğim videolar var mı hiç?
Var iki kişi. Bunu çektik lan ama artık tekli Survivor oynayacağım. Bugünlük. Böyle video çekiyoruz.
Taş kazma yapmıştım arkadaşlar, kendisi çıktı. Ben madene gideceğim. Kaç dakika olmuş?
Taş mı demir mi?
üç dakikamız var.
Arda.
Evime giriyor piç. Git lan.
Şey nasıl gidiyor okul?
Bir.
Kaçıncı sınıf?
Dört.
Seneye mezun değil mi?
Ben mezun oldum. Or İlkokul mezun.
Tamam, o da ilkokuldan mezun oluyor işte.
Olacak. Daha olmadı.
Evet daha var.
Yazın oluyor işte.
Mezun olunca da tablet almış.
Anam yanlış yaptım. Anam.
Bir.
Heh.
Bak.
Çekme.
Bak bir bir şey göster.
Bana ne?
Allah.
Arkadaşlar salak birisi var.
Çektim.
Fotoğrafını çekip duruyor salak.
Bak.
Bildiğin salak askeri.
Seni koyan da gel.
Bokumu koyarsın sen.
Bak seni koyacağım.
Hiç kimsenin yüzü görünmemiş ki.
Salak sen bok koyarsın.
Koyarım.
Tamam sus ya, videomuz yok. Arkadaşlar böyle gerizekalıları salak deyin yorumlarda. Hiç sevmem zaten. Ama Arda en iyisi. Gidin ya. Oha. Bir tane odun kazalım. Bu bana yeter. Köylülerin inecek yeri kalmayacak. <laughs> Arda sen tabletin olsa, burada internetin olsa hemen sana video şeyi yapın lan.
Ben video çekmeyi sevmiyorum.
Ben şey artık kasma yok.
Gerçekten çekerim de şey tablet olacak şey olacak.
İşte arkadaşlar karanlık oldu. Bir tane şundan koyalım. Aha karanlık geçti.
Meşale mi yapacağım?
Evet meşale.
Köylerden çalsana meşaleyi.
Köy yok ki, olsam mı aldı bilmiyorum.
Köylülerin evinde oluyor bazen.
Ha doğru, köylerin evinden oluyordum. Aklım söylüyor. Bir şöyle yapalım. Ah. Le.
Meşale bitmiş.
Evvelde. Arkadaşlar.
Hmm. Bu ne? Envantere girsene bir. Hmm.
Bir yatıp arkadaşlar.
Kılıç yapsana.
Kılıç mı yaparız? Multiplayer'leri sonra çekeceğiz arkadaşlar. Çekmiştik ama onu şu an atılıyor. Şu an ama video çekiyorum. Vay anasını. Biraz ava çıkalım. Çıkmayalım. Ne yiyorlar? Maden neresi bizim maden? Madene gideceğim oğlum ben. Allah. Nerede lan bizim ev? Şimdi evimize girelim arkadaşlar. Ee, Babadan alalım eşyaları. Tamam. Bu bana yeter. Bir tane yapalım arkadaşlar. Git. Aha, acı biber.
Acı biber.
Sus bir git lan deli.
Acı biber de
Torçumuzu yaptık arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Nerede evimiz? Ay şey, madenimiz nerede? Orada. Biraz görüntüyü açalım. Şimdi şöyle açalım. Şantiye ben şeyi açalım.
Mağaraya girsen.
He?
Mağaraya.
Bir de
Daha çok.
hızlandırıcı açmışız ya.
Hmm.
Bilmiyorum. Ha, rahat görüyorum arkadaşlar.
Şöyle kazalım. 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 Ananı. Bir tane tut koyalım. Buraya, buraya toş koysak yeter. Değil mi? Böyle kazalım. Kaz, kaz. Kaz. Kaz, kaz, kaz. Kaz. Bir ayrım çıksın ya. Deli edecek. Arkadaşlar bunlar deli değil. Öyle kamera görse güzel olur değil mi? Öyle bir koyalım. Hilekar oyuncuyum ben. Aa, kömür buldum. Sonunda. Arkadaşlar bir tane bulunca bir sürü çıkıyor ya. Şans değeri. Kömür kazıyoruz. Bak kömür bulmak iyi oldu. Bu sefer artık torç yaparız. Her şeyimizi yaparız. Götümüzü yaparız. Böyle koyarım. Şu geri, geri giderken alacağım zaten. Bu kadar. Aldık mı? Aldık. Video sıkıcı ya. on bir dakika olmuş. Biraz biraz dakikamız var arkadaşlar. Şu madeni bir insen sonra düşün. İn hadi ya. Şimdi şöyle yapalım.
Dünya sonuna gelecek.
Evet. Oğlum, dünyanın sonuna geleceğiz ya E D'de.
Dünya sonuna geleceğim bir şey olmaz ki.
Ne? Düş.
E, kırılmıyor ki dünya şeyi.
Ama biraz beklersen kırıl.
Evet. Oluyor. Ama yine de biz o kadar ne oldu?
Ananı. Maden çok büyük ya. Aa, toprağa geldik arkadaşlar. Kesinlikle madene gelmişiz demektir.
Arkadaşlar Sait diye videoları var gerizekalı. Bunu hiç beğenmeyin. Değil mi?
Onun videoları yok ki.
Vardı ya.
Nerede?
Videoları vardı Sait.
YouTube'a koyayım mı?
Ben ve arkadaşlar ben videolarımı YouTube'a koyuyorum zaten.
Ne yapıyor?
Düşüyor.
Bıraksana.
Iron bulursam güzel olur. Değil mi Arda?
Diamond çıkıyormuş.
Oğlum konuş lan videoda.
Altın dolu.
Diamond çıkıyormuş.
Hiç konuşmuyorsunuz. Hiç göremiyorum ya. Açık açık.
Parlaklı mı?
Hı hı. Bu ne ya? Şöyle koyalım river. Madene bak. Oha. Oha. Bir sürü iron bulursam ray yapacağım. on üç dakika olmuş. on dört dakika çektim arkadaşlar. Hadi ray yapma. Aha aha. En sevdiğim bir şeyi buldum. Değil mi Arda? Iron. Diamond oldu mu herkes kapışıyor ha. Var lan diamond olunca.
Hunger Games'te
Arkadaşlar Hunger Games'te diamond olduğunda herkes kapışıyor ya.
ortaya diamond düşmüş. Herkes almaya çalışıyor.
Tamam arkadaşlar, video yürüyorum. İyi günler ve iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.